Merhaba arkadaşlar. Sınavınıza bir hafta kaldı ve bu son haftayı en verimli şekilde nasıl geliştirebileceğinizi konuşacağız. Beslenmeden uykuya, fiziksel aktiviteden motivasyona kadar her şeyi kapsayan bir rehberle karşınızdayım. Sınavın yaklaşmasıyla birlikte hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınıza dikkat etmek başarınızı büyük ölçüde etkileyebilir. Bu son hafta doğru alışkanlıklar edinmek ve stresle başa çıkmak için mükemmel bir zaman. Şimdi nasıl daha iyi bir performans göstereceğinize dair bazı ipuçlarına bakalım. Günlük beslenmenizde sebze, meyve, tam tahıllar ve protein kaynaklarına yer verin. Bu gıdalar enerji seviyenizi yüksek tutar ve beyin fonksiyonlarınızı destekler. Yeterli su içmek zihinsel performansınızı arttırır ve konsantrasyonunuzu geliştirir. Günde en az 2 litre su içmeye özen gösterin. Aşırı şeker ve kafein tüketiminden kaçının. Bu maddeler ani enerji dalgalanmalarına ve uykusuzluğa neden olabilir. Yüksek şekerli ve kafeinli içecekler yerine doğal ve dengeli atıştırmalıkları tercih edin. Her gün aynı saatte yatağa gitmeye ve aynı saatte kalkmaya özen gösterin. Yeterli uyku konsantrasyonunuzu arttırır ve genel performansınızı iyileştirir. Son gece uykusuz kalmak yerine düzenli bir uyku alışkanlığı edinmek, sınav günü daha zinde ve dinç olmanızı sağlar. Uzun süre çalıştığınızda kısa egzersiz molaları vermek zihinsel yorgunluğu azaltabilir ve odaklanmanıza yardımcı olabilir. Kısa yürüyüşler veya esneme hareketleri yapmayı deneyin. Kendinizi olumsuz düşüncelerle boğmak yerine bu düşünceleri tanıyıp daha yapıcı ve çözüm odaklı bir yaklaşıma geçin. Zihin egzersizleri ve olumlama teknikleri bu konuda size yardımcı olabilir. Son bir haftada sağlığınıza dikkat etmek, zamanınızı iyi yönetmek ve olumlu düşünmek sınav performansınızı büyük ölçüde etkiler. Bu tavsiyelere uyarak hem fiziksel hem de zihinsel olarak sınav günü hazır olabilirsiniz. Kendinize güvenin, düzenli çalışın ve her şeyin yolunda gideceğine inanın.